Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Perşembe akşamı itibariyle gelen SPK bülteninden 3 tane halka arz çıktı. Bunları tek tek size anlatacağım. Ancak detaylı bilgi sahibi olabilmek için bizleri Telegram'dan aşağıda bırakacağım linkten takip edebilirsiniz. Sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Ayrıca paylaşımlarından dolayı halka arz analize çok teşekkürler. Şimdi Hitit Bilgisayar Hizmetler Anonim Şirket'in taslak izahnamesiyle başlayalım. Yani bu onaylı değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dağıtım şekli mesela oransal. Bu farklı bir yöne de evrilebilir. İşlem kodu HTTBT şeklinde olacak. Talep toplama tarihi belli değil şu anda. 3 tane iş günü içerisinde olacak. İskonto oranı da şu anda belli değil. 11,5 ile 12,5 aralığında, yani fiyat aralığı yöntemi kullanılarak yapılması bekleniyor bunun. Dağıtım şeklinin oransal olması bekleniyor. Tabii bu onaylı izahname ile sonradan değişebilme ihtimali de var. Bireysel yatırımcı, yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal şeklinde. Tabii bu yapı da yine değişebilir. Ve ekstra olarak toplam dağıtılacak lot 27 milyon 500 bin lot sermaye artırımdan, 7 milyon 692 bin 308 lot ortak satışından toplam 35 milyon 192 bin 308 lot olacak. Yani buradaki 7,5 milyon civarındaki rakam ortaklara, 27 milyon 500 bin şirkete. Yani bu şirkette finansal anlamda kullanılacak arkadaşlar. Şimdi halka arz büyüklüğü 439 milyon 903 bin 850 TL. %27 halka açıklık oranı bekleniyor. Bu gelen bedelli arttırım tarafından yapılacak gelirle birlikte ürün çözümlerinin yazılım ve altyapılarının farklı pazarlara göre geliştirilmesi. Bunun dışında %35'lik kısım buraya. Bulut mimarisine geçiş için altyapı ile geliştirme ve iyileştirme de %30 burada. Yeni iş kolları oluşturmada %25 burada. Yurt dışı yatırımlarında da %10 kullanılacak. Tabii burada bu gelirin kullanım alanı güzel ayrılmış. Bunun dışında finansal raporlarına baktığımızda, hatta biz direkt konsorsiyum liderine bakalım. Ünlü yatırım oransal olduğu için karşımıza çıkacak onaylı izahnamede hangi aracı kurumlardan katılacağımızı da öğreneceğiz. Tabii eşite dönerse tüm aracı kurum ve bankalardan katılabiliyoruz. Önemli taahhütleri var. Bunlar yine dediğim gibi farklılaşabilir. 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Güzel bir bilgi. 6 ay boyunca bedelli sermaye artırımı yok. 1 yıl boyunca halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı, pay satılmayacağı taahhüt edilmiş. Bunlar gerçekten güzel taahhütler. Bunun dışında raporlarına baktığımızda dönem karı 18 milyon bir karı var arkadaşlar. Bunun dışında esas faaliyet karı 19 milyon, brüt karı da 35 milyon son çeyrek bu bilançosunda gelen rakamlar. Bunun dışında şöyle baktığımızda 172 milyon öz kaynak, geriye kalan kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda 69 milyon civarında bir yükümlülüğü var. Tabii bu yapıya baktığımızda toplam varlıklar içerisindeki varlık toplamının ağırlıklı öz kaynak olması gerçekten güzel bir tabloyu karşımıza seriyor. Ve ayrıca 4. çeyrek tablolarında dönem karında bir artış da bekleyebiliriz halka arz sonrasında. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yani kısacası oransal da olsa, eşit dağıtım da olsa daha detaylı onaylı bilgiselini aldıktan sonra daha detaylı bir analiz de yaparız. Ancak bu tabloya göre ben başarılı bir halka arz olabileceğini tahmin ediyorum. Dinleyen herkese çok teşekkürler. Bol bol kazançlar.